Netcezgezcez yollarda.
Evet, biz yine düştük yollara. Ama bu sefer arkamızda maalesef karavanımız yok.
Evet.
Karavansız yolculuk yapıyoruz.
Karavansız da araç kullanmak sanki bisiklet sürer gibi.
Şu anda benim memleketim olan Konya'ya gidiyoruz. Aile ziyareti.
Evet.
Bakalım oralarda da gezmeyi düşünüyoruz.
Netcezgezcez.
Evet, işimiz ne bizim? Gezmek. Biz karavan yokken de çok geziyorduk. Karavanla da geziyoruz. Değişen bir şey olmadı bizim için. Biz gene düştük yollara. Herkese merhabalar.
Herkese merhaba.
Biz bugün neredeyiz?
Akşehir.
Evet, Konya Akşehir'deyiz. Burası benim memleketim. Size birazcık buraları gezdirelim istedik. Evet, aile ziyaretine geldik. Fırsat bulmuşken çocukları da anneannesine bıraktık. Size Akşehir'i tanıtalım istedik.
Nasrettin Hoca eşeğinin bastığı yerin dünyanın ortası olduğunu söylemiş.
Evet, dünyanın ortası da şu anda burası.
Ve böyle, evet, inanmayan da ölçsün demiş Nasrettin Hoca.
Evet.
Üzerinde inanmayan ölçsün yazıyor bu heykelin. Ve diğer şehirlere, Paris'e, Londra'ya, Bosna'ya, Mekke'ye, Kudüs'e olan uzaklıklarında kilometresinden yazılmış ve oklarla da yerleri gösterilmiş.
Evet, isteyen gelip ölçebilir.
Dünyanın ortası burası.
Dünyanın ortası burası mı değil mi?
Dünyanın ortası.
Hediyelik eşya yer.
Hediyelik eşya yerleri var burada. Nasrettin Hoca'nın meşhur tesbihleri. Evet, şimdi de Nasrettin Hoca türbesini ziyaret edeceğiz.
Evet. Nasrettin Hoca Eskişehir'in Sivrihisar ilçesinde doğuyor. Daha sonra Akşehir ilçesinde, Konya Akşehir ilçesinde yaşıyor. Uzun süre burada kadılık yapmış. Dini ilimleri de bilen bir kişi. Akşehirce kişiler de kendisini çok sevmiş, çok büyük bir ünvanlar vermiş. Bu yörede ve Türk coğrafyasında kendisinden söz ettiren Nasrettin Hoca'nın şu an türbesini ziyaret edeceğiz.
Her zamanki gibi esprili kişiliğini burada da korumuş. Evet. Çıkayım dünyanın ortasına. Dünyanın ortası burasıdır demiş Nasrettin Hoca. Evet, her yerde Nasrettin Hoca'nın heykeli. Evet, bu gördüğünüz heykeller de Nasrettin Hoca'nın kılığına girip Akşehir'deki şenliklerde görev almış kişiler. Ya tutarsa
Kazan doğurdu.
kazan doğurdu. Mum ateşinde pişen yemek
İndiği dalı kesmiş.
el alemin ağzı torba değil ki büzesin. Tarifesi bende. Testiyi kırmadan önce ne yapıyor? Kulağını bir güzel çekiyor.
<laughs> Kulağını çekiyor, o öyle testiye gönderiyor.
Evet.
Okur yazar olmayan bir kişi Nasrettin Hoca'ya bir tane mektup veriyor. Mektup da Farsça yazılmış. Tabi Nasrettin Hoca Arapça biliyor, Türkçe biliyor. Okuyor, tabi okuyamıyor, bakıyor sadece. Kişi diyor ki ya okuyamadım diyor. Sen git buna başkasına okutur diyor. Kişi buna ya sen nasıl okuyamazsın? Başındaki kavuktan utan diyor. O da diyor ki keramet kavuktaysa al diyor, bunu sen oku diyor. Kavuğunu ona veriyor. Fıkra da burada.
Evet, Nasrettin Hoca'nın doğuran dev kazanı. Merhaba.
<laughs> Yorulmuş.
<laughs> Sıcaktan.
Ha, çok güzel şeyler var değil mi?
Ay evet.
Evet, yok ya.
Evet, burası da Akşehir'in Arasta sokakları, eski çarşısı.
Eskiden AVM'ler yok ya.
Evet.
AVM'ler burada. Bir de burada her şeycinin işte tuhafiyecisi, ondan sonra metal böyle şeyler, soba malzemeleri satan yerler hep böyle ayırmışlar. Herkes kendi yerinde. Alt tarafta ayakkabıcılar vardı herhalde değil mi?
Evet.
Evet, unutmamışım, ayakkabıcılar var.
Sen benden daha iyi biliyorsun.
Evet.
<laughs>
Buranın damadıyız sonuçta.
Evet, buranın meşhur yemek yeri Helvacı Necmi'ye gidiyoruz.
Necmi. Evet.
Merhabalar, hoş bulduk.
Merhaba enişte, hoş geldin.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
Aleykümselam enişteciğim. Ne diyeyim, burası 1883 yılında açıldı. Ben 5. kuşağım. Ürünlerimiz 100 sene önceki gibi yapılıyor. Glikoz, koruyucu, tatlandırıcı içermez. 137 yıldır aynı yerde üretim yapıyoruz. Akşehir'in en eski işletmelerinden bir tanesi. En büyük özelliğimiz doğal ve organik ürünler satmamız.
Evet aşkım, acıktın mı? Seni çekiyorum şu anda.
Kendime geleyim. Acıkınca ben olmuyorum biliyorsun. Helvacı Necmi'ye geldik yemek yemeye.
Demek ki bizim video çekmemizdeki problem çocuklar değilmiş, sen misin? <laughs>
Evet, problem çıkartan benmişim. Acıkınca ben maalesef bende her şey bitiyor.
Evet.
Buraya gelmişken de buraya uğramadan edemiyoruz. Taci de arkadaşımız. Helvacı Necmi oğlu.
Akşehir'in de en meşhur yemek yeridir. Gelenlere de tavsiye edilir. Tatlısından çeşit çeşit, yani burada şimdi olanları sayamam. Her şey var.
Tatlısı, helvası, tahin pekmezi, peynirleri, sucuk ekmeği, etli ekmeği.
Peynir, evet, et ekmek, her şey var. Ne ararsanız var yani. Yöresel hepsi.
Ay çok acıktım.
Evet, enerjimiz düştü. Bir de şimdi yemek yedikten sonraki halimizi bir görün.
Evet, dağa tırmanacağız.
Evet, dağa tırmanacağız.
<laughs>
Hıdırlığa gideceğiz.
Ay. Evet, Konya'nın etli ekmeği böyle incecik. Taş fırınlarda pişer. Tadı başka yerdekilere asla benzemez.
Bir de kaşık koyuyor.
Nasıl aşkım? Akşehir Müzesi. Atatürk'ün gelip de burada karargah kurduğu yer. Sakarya Meydan Savaşı'nın zaferle sonuçlanmasından sonra Alagöz Köyü'ndeki Batı Cephesi karargahı 18 Kasım 1921'de Akşehir'e taşınarak belediye binasına yerleşir. 24 Ağustos 1922 günü Büyük Taarruz için cepheye hareket edinceye kadar bu binada çalışılır. Büyük Taarruz hazırlıkları 9,5 ay boyunca buradan yönetilir. Karargah binası 5 Temmuz 1966 günü Atatürk ve Etnografya Müzesi olarak ziyarete açılmıştır. Evet, şimdi Hıdırlık'a doğru yol aldık, gidiyoruz. Akşehir'in Sultan Dağları eteklerinde kurulmuş bir çay bahçesi, restoranı var, çocuk parkı var,
Yukarısında otel var.
oteli de var. Otel var mıydı ya?
Yazın var, yukarıda otel var.
Yazın harika. Yamaç paraşütünün kalkış pist yeri var.
Yamaç paraşütü. Evet.
Evet, Akşehir damadı olarak otur bakayım.
Şöyle bir fotoğraf.
Evet, babamların bahçesine geldik. Önceden burada kiraz ağaçları vardı. Şimdi onların yerine ceviz ağacı diktiler. Orada küçük bir kulübeden bir evleri var. Dalından taze taze kirazlar. Efendim annem. Evet, salıncak. Benim kızım salıncağa biniyor.
Evet, Akşehir gezimizi bitirdik. Şimdi evimize dönüyoruz.
Umarım sizler için faydalı bilgiler olur. Aklınıza takılan herhangi bir şey varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Diğer videolarda görüşmek üzere.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay.
Hoşçakalın.
Dime que no que sientes al ver.